Bazen bulunduğumuz alanı kendimize ait hissedemeyiz. Ama o alandan da çıkamayız. Belki sevilmeme korkumuz vardır, belki yalnız kalma korkusu, belki desteklenmeme korkusu ya da dışlanma korkumuz vardır ve bu alanda onunla yüzleşiyoruzdur. Ama her ne sebeple olursa olsun bu alan memnun olmasak da, sıkıntı yaşıyor olsak da bizim konfor alanımızdır. Bildiğimiz, güvenli olarak tanımladığımız alandır. Çünkü adım attığımızda, yeniliğe açıldığımızda bize ne getireceğini bilemeyiz. Ve bundan dolayı da kendimizi güvende hissetmeyiz. Bu yüzden ne yaşıyorsak yaşayalım, bu alandan çıkmaya korkarız. Kendimizi daha da değersizleştirerek, daha da kendimizi kabul ettirmeye çalışarak bu alanda kalmaya çalışırız. Ama biz tekamül etmekle görevliyiz. Gelişmekle, ilerlemekle. Bu yüzden de ya o alan bizi dışarı atar ya da biz kendimiz çıkmaya cesaret ederiz. Her ne şekilde olursa olsun o alandan dışarıya çıktığımızda belki bunu bir yenilgi olarak göreceğiz. Belki başarısızlık olarak, belki utanç duyacağız. Belki diğerleri bunun yenilgi olduğunu düşünecek. Ama her ne olursa olsun cesaretle, yeniliğe, teslimiyetle, sadece Allah'ın ipine sarılarak adım attığımızda, ona güvenerek hareket ettiğimizde gelişen, ilerleyen ve tekamülüne devam eden biz oluruz. Birçok korkumuzu geride bırakarak, birçoğuyla da yüzleşerek ilerlemeyi seçmiş oluruz. O yüzden kimin ne düşündüğü önemli olmaz. Önemli olan bu cesareti gösterebilmek olur.